Selamünaleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemizden ve dünyadan olabildiğince çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Ülkemiz Türkiye'nin inşa ettiği buz kıran gemisinin Rusya'da faaliyetlerine devam ettiği görülüyor. Yine İsrail'in sık sık elektriği kesmesi üzerine ve abluka sebebiyle zor durumda olan Filistin Çocuk Hastanesi'ne Çin Halk Cumhuriyeti'nin destek verdiği ifade ediliyor. Hayrola diyoruz. Yine ülkemiz Libya Deniz Kuvvetleri'ni bilindiği gibi eğitmişti. Libya Ordusu Genelkurmay Başkanı Korgeneral Muhammed El Haddat'ın huzurunda Trablus Deniz Üssü'nde Yıldırım Kuvvetleri yani özel kuvvetler için ilk eğitim kursunun tamamlanmasının ardından tören düzenlendi. Yine Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Libya Görev Grubu Komutanlığı tarafından Hums kentinde verilen eğitimleri tamamlayan Libya ordusuna bağlı askerlerin mezuniyet töreni düzenleniyor. Mezun olan Libyalı askeri öğrenciler hazırlıkların yapıldığı törende gösteri sergileyecek. Yine Rusya-Ukrayna sınır hattındaki Voronezh bölgesinde yeni bir askeri kamp kurdu. Uydu görüntülerinde kampta yüzlerce askeri aracın olduğu görülüyor. Yine NATO'nun resmi internet sitesine Ukrayna dilinin eklendiğini görmekteyiz. Ukrayna lideri Vladimir Zelenski an itibariyle Donbas cephe hattında fotoğrafları paylaşılmış. Yine Rusya her işe burnunu sokmayı seviyor. Rusya Federasyonu Ankara Büyükelçisi Alexey Erkov, Montrö Sözleşmesi'nin revize edilmesi söz konusu değil. Sözleşme Rusya Federasyonu için Karadeniz'de güvenliği sağlanmasının temel taşı. Kanal İstanbul detaylarını hala bilmediğimiz büyük bir proje. Kim tarafından nasıl ve ne zaman uygulanıyor göreceğiz. Kanal İstanbul, Montrö Sözleşmesi'nin şartlarını hiçbir şekilde feshetmiyor açıklamasında bulundu. Burada Montreux'ün iptali, Kanal İstanbul'un yapılıp yapılmaması mesele değil. Burada mesele olan Rusya'nın her işe burnunu sokması. Bir diğer haberimiz, Türkiye Özbekistan ticaretinde 5 milyar dolarlık hedefi olduğunu açıkladı. Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan, Özbekistan ile ticaret hacmine yönelik açıklamalarda bulundu. Pekcan, Özbekistan'daki temasları kapsamında Başbakan Yardımcısı ve Yatırımlar ve Dış Ticaret Bakanı Serdar Umurzakov ile görüştü. Görüşme sırasında Pekcan, Özbekistan'da bulunmaktan büyük memnuniyet duyduğunu kaydederek devlet başkanları düzeyindeki ilişkiler dahil iki ülke arasındaki kültürel, tarihi ve kardeşlik ilişkilerine dayanan stratejik işbirliğinin olduğunu vurguladı. Bir diğer haberimiz, Kenya ordusu şu anda Türk üretici Otokar'ın da dahil olduğu yeni zırhlı araçların tedariği için sözleşme seçeneklerini değerlendiriyor. Arma 8x8 Afrika basınına göre Düşünülen araçlardan. Yerel haber siteleri tedariğin Temmuz ayında yapılacak olması sebebiyle bir açık arttırma bekliyor. Açık arttırmanın resmiyet kazanmasının ardından Otokar ile birlikte Kenya'nın seçenekleri değerlendireceği ifade ediliyor. Excalibur ve Mowag gibi Avrupalı zırhlı araç üreticileri rakiplerimiz arasında yer alıyor. Yine İngiliz medyasında bir haber yayınlandı. Haberin başlığı özel haber, uydu görüntüleri Wagner grubunun Vladimir Putin'in özel ordusu haline nasıl geldiğini ortaya koyuyor başlığıyla haber servis edilmiş. İstihbarat görüntüleri Rusya'nın Libya'daki gizli bir paramiliter savaş için karanlık Wagner grubuna tank ve uçak tedarik ettiğini gösteriyor. Gazeteye konuşan İngiltere Savunma Bakanı Putin'in şerefi olarak bilinen Yevgeni Prigozhin tarafından yönetilen Wagner grubunun modern savaşın nasıl hızla değiştiğini gösterdiğini söyledi. İngiliz Savunma Bakanı Wallace, İngiliz gazetesi Telegraph'a Rus paralı askerleriyle karşı karşıya gelmek için hazırlanmalıyız. Libya El Kadim üssünün yayınlanan fotoğraflarından sonra kendisi de bu açıklamayı yapmış oldu. İngiltere'ye günaydın diyoruz. Bu fotoğraflar aylardır ne yazık ki var fakat akılları şimdi başlarına gelmiş. Yine Yunan medyası Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu'nun oturma düzeniyle ilgili yaptığı yorumu haberleştirmiş. Middle East Eye ve Politika'ya göre Ankara'daki oturma düzeninin perde arkasında Avrupa Birliği'nin iki başkanı arasındaki rekabet yatıyor. Michel ile Ursula von der Leyen arasında rekabetin olduğu belirtiliyor. Bir diğer haberimiz Mısır'la Uganda arasında bir anlaşma imzalandığı belirtiliyor. El Şark gazetesine haber veren kaynaklar istihbarat işbirliği anlaşması imzalanacağını aktarıyor. Mısır'la bilindiği gibi Etiyopya arasında sorun yaşanıyor ve Etiyopya'nın hemen hemen yakın bütün dostlarına yönelik Mısır tarafından hamleler geliyor. Bunun son örneğini Uganda'da görmüş olduk. Bir diğer haberimiz Kuveyt Dışişleri Bakanı ile Mevlüt Çavuşoğlu arasında beklenen görüşme gerçekleşti. Şeyh Doktor Ahmet'le işbirliği için Ortaklık Komitesi ikinci toplantısı yapıldı. Kuveyt'in Körfez'deki arabuluculuk çabalarını desteklemeyi sürdüreceğiz şeklinde Bakan Mevlüt Çavuşoğlu'ndan açıklamalar geldi. Yine Rusya Savunma Bakan Yardımcısı Alexander Fomin bugün Irak'ın Popüler Seferberlik Güçleri Başkanı Falih El Fayettin ile telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Burada askeri ve teknik işbirliği olasılıklarının tartışıldığı belirtiliyor. Rusya Irak'ta rol almak istiyor şeklinde Rus basınında haberler görmekteyiz. Evet dostlar, bunun dışında bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan D8 zirvesinde konuştu. Bunu belirtelim. Bilindiği gibi D8'in başkanlığı Bangladeş'e geçmiş oldu. Toplantıya Bangladeş, Mısır, Nijerya, Malezya, Türkiye ve Pakistan katıldı. Dilerseniz onu da kanalımdan izleyebilirsiniz. Evet, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Protokol konusuna gelecek olursak biz bu konuda açıklama yapmak istemezdik ama Türkiye'ye yönelik son derece haksız ithamlar da var. Türkiye köklü bir devlettir ve Türkiye ilk defa bir misafir ağırlamıyor. İlk defa Türkiye'ye bir ziyaret gerçekleşmedi. Ve Türkiye'nin özellikle Türkiye'de yapılan görüşmelerde uyguladığı protokol, uluslararası protokol kuralları ve de Türk misafirperverliği çerçevesinde olur. Bu ziyarette de aynı şey uygulanmıştır. Her görüşmede, her ziyarette, ister biz ziyaret edelim, ister Türkiye'ye ziyaretçiler gelsin, ziyaret öncesi protokolcüler bir araya gelir ve bu düzenleme konusunda da görüşmeler yaparlar. Bu görüşmede, yani Cumhurbaşkanımızın makamında yapılan o dar kapsamlı görüşmede uygulanan protokolde AB tarafının burada talepleri karşılanmıştır. Yani Avrupa Birliği tarafının telkinleri doğrultusunda böyle bir oturma düzeni ayarlanmıştır. Nokta.